Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine NBA 2K'da 3v3 maç yapacağım. Neden 3v3 yapacağım, 5v5 yapmayacağım? Çünkü canım 3v3 istiyor, 5v5 sarmıyor biliyor musunuz? O yüzden yani ilk başta paket açılımıyla başlayayım dedim. Jermaine O'Neal geldi. Kim bilmiyorum. Forma ve kontrat kartları falan filan geldi. Evet, boş şeyler. <laughs> Evet, hemen maçımıza geçelim. Evet, kontrat bitmiş Derrick Rose'un. Hemen bir tane kontrat uygulayayım. Tertemiz. Burada bu Kenny Walker'mış. Kemba Walker değilmiş. Onu fark ettim. Geçen videoların birinde Kemba demişim. Yanlış. Kenny Walker. Yanlış olmasın. Evet, maça başlıyoruz şimdi. Montaj yapmayı öğrendim PlayStation'da. Bundan sonra montajlı videolar gelecek. Yani tam öğrenemedim ama az olsa az da olsa gelecek yani, sıkıntı yok. Öyle yani, hadi bakalım başlayalım. Bu videoda yeni bir challenge koyuyorum. Sadece şu sağ analog tuşuyla atacağım. Atış yapacağım yani. Kareyi kullanmayacağım. Ne kadar zor olur bilmem. Hadi bakalım. Kenny Walker Derrick Rose gördü. Derrick Rose Jayson Tatum gördü. Jayson Tatum içeriye girdi. Aa, düz turnike atsaydı daha şey olabilirdi. Garanti olabilirdi. Ters turnikeyi kaçırdı ama problem yok. Jayson Tatum tekrardan içeri girdi. Şut fake verdi. Hemen bir üçlük Derrick Rose'dan isabetli. Birazcık geç tepki veriyor sağ analog tuşu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Kemba Walker karşısında Hill. Hill içeriye girdi. Hill bloğu vuramadık. Las Vegas 3, Brooklyn Nets 2 oldu. Derrick Rose içeriye girdi. Kolay bir şekilde smacı vurup sayıyı takımına kazandırdı. Evet, Hill karşısında Derrick Rose. Hill içeri girme çabasında. Hill Williams'ı gördü. Jayson Tatum Williams'a blok vuramıyor. Ya normalde videoda olmadığım zaman Jayson Tatum var ya, deli gibi blok vuruyor. Deli gibi. Videoya girince nedense vuramıyor blok. Ne blok vuruyor, ne smaç vuruyor, ne bir şey vuruyor. Bu arada faul oldu. Top Jayson Tatum'da. Jayson Tatum Derrick Rose'u gördü. Derrick Rose üçlü isabet yok. Hep bu şey yüzünden. Abi ne? Oha, çok iyi attı, helal olsun adama. İlk yenilgimi mi alacağım acaba? Ah.
Jayson Tatum. Kenny Walker. Kenny Walker içeri giremedi ama orta mesafe dışında isabeti yok. Kenny Walker. Kenny Walker karşısında Jayson Tatum bile vuramıyor. Orta mesafe isabet 9-5 oldu. Brooklyn Nets önde. Derrick Rose. Derrick Rose bir step back yaptı. Kenny Walker gördü. Jayson Tatum içeri giriyor. Giremedi. Kenny Walker. Kenny Walker rakibini itti. Blow yedi kafasına. Jayson Tatum orta mesafe atışı. Aa, orta mesafe değilmiş. Üçlükmüş. Teşekkürler Jayson Tatum. İsabetli 9-8 oldu maç. Hill karşısında Derrick Rose. Hill Derrick Rose karşısında bir yanlışlıkla üçgene bastım. Hayır. Ah be. Kenny Walker vuruyordu tam bloğu. Çok iyi olacaktı onu vursaydım. Hemen bir sayıyla beraberliği sağlayacak. Öne geçecektik hatta. Faul. O teknik olması lazım onun. Ah. Bunu ne siz gördünüz ne ben yaptım. Evet. 13-8 oldu. Hemen ben şöyle bir 10 yapayım kendime de. As belanı s**eyim senin. Abi nasıl oluyor bu ya? Ne mal adamsın sen ya. Hadi Hill, biraz çay getireyim istersen. Keyfin rahat değilse. Keşke orada kullansaydım üçlüyü direkt. Olsun ama ben yine öne geçir kazanırım bu maçı. Ya o da girerse artık çıkın gidin ya bu sahadan. Yani utancım ben olsam utancımdan çıkar giderdim. Derrick Rose smacı vuruyor 13-10. Bir üçlükle beraberiz, öyle düşünmek lazım bunları. Ama bunu kesin %100 savunmamız lazım. Çok güzel. Jayson Tatum üçlük isabetli mi? Değil. Mal Jayson Tatum, mal mal. Normalde pek excellent atar, videoya girince paşamın keyfi ermiyor. Keyfi gel. Çok güzel savunma yaptım ama ne fayda ki savunma reboundunu alamadıktan sonra tekrar başladı Derrick Rose. Derrick Rose içeriye girdi. Çok kolay bir şekilde sayısını kaydetmeyi başardı. Derrick Rose 9 sayıda, Jayson Tatum 3 sayıda. O kadar. Diğeri de sayı atmamış Kenny Walker. Hadi at lan. İşte bu be. Kenny Walker içeride sayıyı buluyor. Excellent'la. Kenny Walker 2 sayı, 3 rebound, 2 asist oynuyor. Çok güzel bir skor. Williams Hill oynadı tekrardan. Karşısında Derrick Rose. Bu sefer Derrick Rose güzel savunmak istiyor onu. Kenny Walker karşısında Kenny Walker. Top çalamadı. Derrick Rose bile vuramadı ama savunma reboundını alıyor. Jayson Tatum. Kenny'yi gördü. Kenny smaç vuruyor. 16-15 öndeyiz.
Hill karşısında Derrick Rose. Hill içeri girme çabasında. Hill Kenny Walker'ı gördü. Kenny Walker pası verdi Williams'a. Williams karşısında Jayson Tatum. Kenny Walker boş bıraktı. Maçı sattı yani açıkçası. O açık ve net söylüyorum. Ama Derrick Rose var orada. Derrick Rose maçı asla satmıyor.
Mutfaktayım, işim var, elimde bulaşık. Tamam. Kolay gelsin.
Hill karşısında Derrick Rose. Derrick Rose faul yok. Envan olmadı. Envan yok. Oh, son anda. Eğer o girseydi çok büyük sıkıntılara düşebilirdik. 18-17 Hill Williams gördü. Williams, Kenny Walker. Kenny Walker Hill'i gördü. Derrick Rose topacağız. Oh, top çıktı. Top bizde. Top bizde. Hemen çok basit bir şekilde içeriden sayısını kaydedemiyor. M1. M1 20-17 oldu. Basket faul oldu. Aa, top alamıyormuşuz. Top bizde değil ama olsun. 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 20-17. Bu nasıl bir comeback? Bu nasıl bir comeback? 20-19 oldu. Bunu atamazsak gerçekten çok kötü olacak. Savunma reboundunu almamız gerekecek ama Derrick Rose asla kaçırmıyor ve 22-19 kazanıyoruz maçı. Çok güzel bir maç oldu. 16'ya 10'dan galiba çevirdik. Muazzam bir maç oldu. Evet, birazdan The Crave videosu çekeceğim. Yarına belki The Crave videosu gelebilir. Takipte kalın, beklemede kalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.